Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Avatar World oynayacağız, değil mi anne?
Evet Ela. Ay, pardon Ece. <laughs>
<laughs> Hadi girelim. De sana neleri tanıtalım anne?
Bana bütün evlerini tanıtabilirsin.
Burası villam.
Evet.
Ben en çok burada oturuyorum mesela. Burası yatak odası. İkinci kat. İkinci kat. Şimdi de birinci katı göstereyim mi?
Evet.
Aşağı katta çok güzel bir bahçe var anne. Bayılacaksın. Böyle bir tane havuzu var.
Ya ne kadar güzel yapmışsın.
Yılbaşında yapmıştık bunu. Bunu aslında ben yapmadım. Yeni şeyler geldi. Onları süslemeye çalıştım da biraz. Burası da mutfak. Ben mutfağımı değiştirdim arkadaşlar. Aslında ben bunları nereden yaptım biliyor musun anne? Buradan güzel bir şey açılmış. Oradan yaptım. Bu da evimizin dışarısı. Şimdi başka hangi evlerimize girelim anne? Burası villamızdı. Sana hangi odayı tanıtmadım? En yukarı odası. Bak. Burası da bu kızın odası.
Ya çok güzelim. Ay salıncağı da mı var Ece?
Evet. Burada da yatıyor.
Aa yatağı da var. Salıncağını da koyabilir misin?
Bu da fufuydu. Ben çıkartayım şöyle rahat.
Hı hı.
Bu da maskesi böyle takıp uyuyor.
Aa göz bandı.
Ya ben ha arkadaşlar ben
Sallanıyor mu salıncak?
yok sallamıyor.
Çok güzel ama. Bu senin dekorasyonun mu?
Evet, bunu ben yaptım. Ha anne, şey bundan başka ben sana göstermiştim ya.
Hı hı.
İşte o zaman ben yapmamıştım. Kendisi buraya, kendisi yapmıştı. Bunu ben yaptım.
Anladım. Çok güzel olmuş.
Şimdi de başka evlerim. Oğlum burada. Burası normal yer. Antalya'ya da gideceğiz.
Gerçekten mi?
Evet, tatile de gideceğiz.
Hadi bakalım gidelim o zaman.
Arkadaşlar burası da açılacak. Size orayı da gösterebiliriz. Hadi ilk buraya gidelim. O evim sanki o evim biraz boş. Burası da böyle oldu. Bu o kızın teyzesi.
Hmm,
O kızın annesi de var. Bu o kızın teyzesi.
gerçekten.
Arkadaşlar biraz sallanıyor da.
Dolabı çok güzelmiş. Ay koltuğa bak inanamıyorum.
Burası salonu.
Sen mi seçtin bunları?
Bunları ben tasarladım.
Çok güzel.
Ama bir tane ev var, tamam mı anne?
Evet.
Orayı ben tasarlamak istemedim çünkü çok güzeldi. Yukarı katımız.
Bu duvardakiler ne?
Böyle. Burası yılbaşı mıydı neydi? Cadı şeyleri vardı ya.
Ha evet evet.
O konsepti. Burası da
Ne?
Ne konseptiydi?
Yılbaşı.
Evet, yılbaşı konsepti burası da.
Çok güzel.
Burası çok güzel. Ve bu evimizde bitti sıra size çok güzel. Ama bak şu ev var ya, bu evi tasarlamıyoruz. Çünkü ev kendisi yenilendi. Birden yenileniyor.
Ha, bu senin tasarımın değil mi?
Böyle. Ay. Arkadaşlar bu havada kalmış. Bunu hemen yere koyunca. Evet, burası da benim tasarımım. Burası çocuk odası. Şöyle şöyle ilerler de var. Buraları ben yapmak istemedim. Başka videoda beraber tasarlıyoruz. Değil mi anne?
Evet anneciğim.
Benim biraz bacağım sallanıyor da özür dilerim arkadaşlar.
<laughs> Yerim seni.
Burası mutfağımız.
Çok güzel.
Burası böyle neyimiz bilmiyorum. Bakın böyle dışarımız var.
Çok güzel.
Böyle salonumuz var. Böyle de kapımız var. Şimdi size başka evler göstereceğim. Arkadaşlar bu ev bana birden geldi. Anne.
Ama sen tasarlıyorsun değil mi içlerini?
Burayı ben tasarlamadım mesela. Burası birden geldi. Anne bütün, bütün evler var ya.
Evet.
Onlar birden geldi ama burada buradaki evler, az önce gösterdiğim evler var ya, üç ev.
Evet.
Onları da ben tasarladım. Bunu bakın arkadaşlar, bunu tasarlayamıyoruz.
Çok güzel.
Gördünüz mü? Burası şöyle, burası bahçemiz.
Burası bu şekilde kalması gerekiyor.
Evet. Bunları büyütelim mi biraz? Hadi.
Büyüt bakalım.
Büyüyor buradan. Böyle. Burada da salıncağımız var. Mutfağımız. Aa. Bu da bu da o kızın teyzesi.
Çok tatlı.
Bu arada benim bir tane annem var. Ben size bak, bu da bu kızın annesi. Çok benzemiyorlar mı?
Evet. Evet, çok benziyorlar. Çok tatlılar.
Ve kızı ve annesi de benziyor. Ben onları sevdiğim için yaptım. Arkadaşlar çıkışta görmüşsünüz. Bunlar iç, üçü de aynı. Ben onlara bakıp yaptım. Burası da banyosu. Yatak odası, salonu, yine mutfağı, bahçesi ve karısı.
Mutfağı da çok güzel.
Burası çok dağınık. Yani dağıtmış. Size özel bir yer göstereyim mi arkadaşlar? Bak, şurayı ben açtım.
Ya çok güzel olmuş.
İçinden bir tane daha şey çıktı. Aslında bunlar Toka Boka'da da var. Toka Boka'da çekeriz ama ben onu sildim. Baştan oynuyoruz.
Tamam, bir daha yükleriz.
Arkadaşlar size gizli bir yer göstereyim mi? Hem burası. Hem de neresi anne? Burası var ya.
Neresi? Wow.
Ve şimdi
Evet, şimdilik bence bu kadar kalsın.
ama ben size başka yerler gösterecektim. Onları göstereyim. Hemen bitireceğim arkadaşlar. Çünkü şu evimizi ben yapmadım. Arkadaşlar bu evi yapılıyor ama ben yapmadım. Çünkü çok güzel olduğu için.
Ay, çok tatlı burası da.
Evet. Böyle. Burası da salonu falan, mutfağı. Bence anne ben her yeri göstereyim, öyle bitireyim. Biraz.
Video biraz uzun oluyor. Bence onu ikinci bölümde çekelim, olur mu?
Ben burayı bir tane yapayım ama hepsini yapmayayım. Tamam, bu kadar yeter. Şimdi biz başka yere geçelim. Yağmurlu hava mı yapsak? Güneş daha güzeldi. Şimdi anne nereye gidelim?
Nereye?
Nereye gidelim? Antalya mı yoksa tatil mi?
Tatil.
Buraya uçak.
Tatilimizi de ikinci bölümde gösterelim. Hoşça kalın.
Evet. Hoşça kalın. Abone olmayı, zile basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.